Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ders çalışacağız hep beraber. Bugün gerçekten hani böyle planımı yaptım. Birazdan gösteririm size yaptığım planı. Ve günde 8 saat çalışabilecek şekilde yaptım. Dışarısı çok güzel gözüküyor ya şu an. <laughs> Neyse, benim ders çalışmam lazım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Kimya ile biyoloji rutin olarak hafta içi belli saate koydum. Mesela 11 ile 1 arası kimya, akşam 8 ile 9.30 arası da biyoloji çalışacağım. Yani bu hafta içi her gün bu şekilde. Matematikle fiziği de böyle kendi arasında günlere paylaştırdım. Bu şekilde düzgün bir program yaptım. Harikayım ya. Dur. Neyse. Düzgün bir program yaptığımı düşünüyorum. Ve şimdi hemen başlamam lazım. Saat 11 oldu. Ve ben videoyu başlatmayı unuttuğum için hemen dedim giriş videosunu bari çekeyim. Evet. Artık böyle yapacağım. Yüzümün diğer yarısının da gözükmesi için. Yani bu video tamamıyla, gerçekten tamamıyla ders çalışmakla alakalı. Yani başka bir şey koymayı düşünmüyorum araya. Sadece Ali'yi koyabilirim. O da zaten komik oluyor. Hadi ben hemen başlıyorum. <laughs> Ben başlıyorum ben kimyaya. Dur dur. Oy. Düşüyordum. Kolay gelsin. <laughs> Sağ ol. Dövecek gibi niye söylüyorum ben de sağ ol diye. Ben dövecek gibi mi konuştum? <laughs> Ya ne ya? Evdeydi. Aa! Evet. Böyle. Ne? Ha. Soğuk kız hava. Ben gelince mi başladı? Çok güzel değil mi? Burada böyle güzel güzel gözüküyor. Neyse. Ben nereye mi gidiyorsun? Senin yanına gelen dedim. Ondan sonra belki keyfim <laughs> isterse yürüyüşe gideceğim inşallah. Şöyle şuralara doğru.
Canım makarna istedi ama şu an çok güzel gözükmüyor mu? Benim çok hoşuma gitti mesela. Böyle ikisi bir arada kahvem. Şekersiz olacağı için bu da karbonhidrat ama olsun, bir şey olmaz ya. Evet, şimdi yürüyüşten geldim. Hatta yarım saat falan böyle bir saat dışarıdaydım. Ondan sonra birazcık ders çalışayım dedim. Hatta yarım saat matematik, AYT matematiğe baktım ama acıkmışım. <laughs> O yüzden şöyle buraya kahve, şöyle de bir makarna yaptım. Evet arkadaşlar, AYT matematiği bu orijinalin bu yılki baskısı olan soru bankasından çözüyorum. Yani buna daha yeni başladım, o yüzden tam net bir şey söyleyemiyorum. Hani soruları nasıl, hani nasıl gidiyor orasını bilemem çünkü daha sarı kısımdayım ve sarı kısımları kolay. Hani bayağı rüzgar var. Aşırı temiz, neyse. Burada da yazdığına göre %25 kolay, %60 orta, %15 ileri seviye diyor ama ben daha sarı kısımda olduğum için sorularda hani mavisinin ve kırmızısının nasıl olduğunu tam bilmiyorum. Oo, bu yüzüm ne böyle ya? Neyse. İleriki videolarda nasıl olduğunu anlarım diye düşünüyorum. O yüzden ileriki videolarda net bir şekilde hani şeysini söylerim size. Şimdi sobanın kovasını dolduracağım. 2 tane yarın sabah içinde doldurmam gerekiyor. Ondan sonra bir de duş alacağım. O yüzden bunları bir saat içinde yapmam lazım hepsini. O yüzden o arayı çekemem çünkü hızlı davranmam gerekiyor. O yüzden görüşürüz. Bundan sonra biyoloji çalışacağım 1,5 saat. Orada görüşeceğiz büyük ihtimalle sizle. O yüzden hemen ben gideyim, işimi halledeyim, geleyim. Evet arkadaşlar. Şimdi bir şey söyleyeceğim ya, sanki böyle cin çağırıyormuş gibi hissettim. Tabii tabii yarabbim. Şimdi banyo yapacağım, duş alacağım falan dedim. Bunları bir saatte yapacağım dedim. <laughs> Kim inanır buna ya? Bir saatte falan yapamadım. Onunla uğraş, bununla uğraş derken geç oldu. Ondan sonra tam böyle hani hazırlanıp oturacaktım. Lambam patladı. Elektriği <laughs> yani lambam patladı. Niye lambam patladı ya benim? Ondan sonra Açtım işte mumu, bir de arkadaşım dedi işte ders çalışamıyorum, ne yapmam gerekiyor falan, bana birkaç bir şey söyle dedi. Tam onu söyleyecekken annem dedi ki hadi Nisa çay içiyoruz. Çay içiyoruz, evet. Çay içmeye gittim. Orada Naim Süleymanoğlu'nun bir hani filmi yapıldı ya. O filmi seyrediliyormuş. Ya ben çok geç yetiştim. Yani gerçekten yayınlandığını bilseydim yayınlandığı zaman oturur baştan seyrederdim. Çünkü gerçekten aşırı güzel bir film ve bilmiyorum ama yani beni aşırı motive etti. Çünkü yani insanın yapmak istediği şeyleri ne olursa olsun başarabileceğini falan filan bunları o kadar çok içimde hissettim ki bilmiyorum ama var ya aşırı derece şu an motive oldum. Bir daha seyredeceğim çünkü çok güzel. Bilmiyordum yani ben hani Naim Süleymanoğlu'nun böyle bir hani filminin yayınlandığını, hayır, yapıldığını biliyordum ama televizyonda yayınlandığını görmedim. O yüzden internetten bir daha seyredeceğim. Çok güzel. Motiveniz düştüyse ya da hani seyretmek istediğiniz bir şey varsa gerçekten çok güzel. Ben daha bak sonuna denk gelmeme rağmen çok güzel. Büyük ihtimalle başı da güzeldir. Gerçekleri çok güzel bir şekilde anlatıyor ve hani 80'lerde yaşadığı için ve birazcık bilgi sahibi olabiliyorum. Yani Bulgaristan'la ilgili. Benim çok hoşuma gitti ve yani bu bilmiyorum ama aşırı bir sevdim yani. <laughs> Bilmiyorum ama çok güzel ya. Valla çok güzel. <laughs> Başka diyecek bir şey bulamıyorum. Çok güzel gerçekten. Neyse onu seyrettim. Şimdi mesaj atmam gereken bir kişi var tabii ki. Kim bu? Ayten. Ayten birazcık moralleri bozukmuş. Ayten'in derdini anlatmayacağım tabii ki. Ona birazcık motivasyonu sağladıktan sonra büyük ihtimalle uyurum diye düşünüyorum. Ya da Naim Süleymanoğlu'nu seyredebilirim. Var ya bak adam şu an yaşıyor olsa ona ulaşıp böyle övgüler yağdırmak istiyorum ama maalesef vefat etmiş. Yani vefat ettiğini biliyorum. Ha, bir dakika, mişli sonunu getirince duyulan geçmiş zaman oluyor. Duyulan geçmiş zamanda şimdi bana laf ederseniz biliyordum. 2017'de hani haberlerde çıktı görmüştüm ama o kadar çok ilgimi çekmemişti. Çünkü yaptığı şeyleri bilmiyordum. Babama sordum hani bu kim diye. O da öyle hani halterci, dünya rekoru falan var dedi sadece. Yani o kadar. Ama filmini seyrettikten sonra böyle daha bir farklı bir gözle bakıyorum. Yani o yüzden hani kalkıp da aa sen bilmiyor muydun öldüğünü bilmem ne falan demeyin.
Öyle olay böyle, keşke yaşadığı bir döneme de bu kadar bilgili olsaydım onun hakkında diye düşünüyorum. Ve <laughs> mumumla beraber çok güzel muhabbet ediyoruz şu an. Neyse. Bilmiyorum ama benim aşırı derece hoşuma gitti. O yüzden size de tavsiye ediyorum. Mutlaka ama mutlaka seyredin. Mutlaka seyredin, tamam mı? Şimdi ben videomu kapatıyorum. Çünkü bu videoya yarına <laughs> yetişmesi gerekiyor. Her hafta salı günü ders çalışma programımla ve ders çalışmamla beraber sizi göstereceğim. Onun dışındaki diğer günlerde de şey yapmayı düşünüyorum. Biraz daha eğlence tarzı ya da muhabbet, sohbet tarzı şey yapmak istiyorum. Bu şekilde sınavı atlatmayı ve sizlerle güzel vakit geçirmeyi düşünüyorum. Yani bugün biraz daha minnoşum. <laughs> Çünkü mutlu oldum yani, bilmiyorum, bir mutluluk var içimde. Evet. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, Naim Süleymanoğlu'nun filmini seyretmeyi unutmayın. Tamam mı? Gerçekten bak bunu söyleyeceğim. Ali şu an editlerken diyor ki tamam anladık ya, seyret yani, tamam sevdin yani anladık diyordur büyük ihtimalle ama yapacak bir şey yok. Sevdiğim şeyleri sürekli söylemeyi seviyorum, ne yapayım. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve mutlu olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.